İki mülkiye müfettişi görevlendirdi. Çalışma Bakanlığı dört baş müfettiş, beş kişilik bilirkişi heyeti de yangının çıkış nedenini araştırıyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç facia ile ilgili gözaltılar olduğunu açıkladı.
Altı Cumhuriyet Savcımızın görevlendirildiği soruşturma kapsamında aralarında işletme sahibinin de bulunduğu dört kişi gözaltına alınmıştır.
Otelde hazırlıklarını yaptı, misafirleri bekliyor. Kayak pistleri çok harika oldu şu anda. Otel rezervasyonları da yüzde seksenler civarında.
Üç gün önce cumartesi günü bu cümlelerle Kartalkaya'daki oteline tatilcileri davet eden otel sahibi de gözaltına alınanlar arasında.
Efendim, ölenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına, e, milletimize başsağlığı diliyoruz. Acil şifalar diliyoruz yaralılar için de. Bizim memleketimizde haber bültenlerinde en çok ne yapılır? Siyasetçiler en çok ne der? Efendim, en çok haber bültenlerinde en çok bu ülkede yapılan şey cenaze kaldırmaktır. Rahmet dilemektir, başsağlığı dilemektir. Siyasetçiler açısından durum budur. Şimdi konuyla ilgili bilgileri almak üzere Bolu'ya gideceğiz. Beril Ötkan bizimle birlikte orada. Ee, Beril, kolay gelsin. Ee, son durumu, olan biteni senden dinliyoruz.
Evet, yanan otelde artık yangın söndürme çalışmaları neredeyse tamamlandı. Soğutma çalışmaları devam ediyor. Bir yandan da olay yeri inceleme ekiplerinin çalışması sürüyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya açıklamıştı. Yangın ihbarı ilk ne zaman yapıldı? Sabaha karşı üç yirmi yedide yangın ihbarı yapıldı. dört on beşte itfaiye ekipleri buraya, olay yerine gelmişlerdi dedi ve o dakikadan itibaren neredeyse hiç durmadan ekiplerin çalışması devam etti. Bir taraftan e, müfettişler görevlendirildi. Bir taraftan bilirkişi heyetleri de incelemelerini yapıyorlar. Olay yeri incelemeleri her katta tek tek incelemelerini sıklaştırdılar ve delilleri topluyorlar bu yangının nedenine ilişkin. Ancak bütün çalışmalar açıklandıktan sonra e, biz de açıklama yapacağız dedi. Bakanlar kamera karşısına geçtiklerinde en hızlı şekilde kamuoyuyla bunu paylaşacağız dediler. Ee, acaba bu yang-, bu otelin yangın yeterlilik ruhsatı var mıydı? Bunu da Kültür ve Turizm Bakanı açıkladı. Burası turistik bir bölge olduğu için Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın denetimine tabi bu otel ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi dört yılları arasında bir denetim yaptık. Yangın yeterlilik ruhsatlarını talep ettik ve yangın yeterlilik ruhsatları itfaiyeye verildiği ifade edildi. Sabah saatlerinden itibaren insanlar sevdiklerine ulaşmaya çalışıyorlardı. Burada, e, gerçekten koşturmalı bir tablo vardı ve Sağlık Bakanlığı da sevdiklerini arayanlar, hala bir haber almak için merak edenler için bir duyuru yaptı. Alo yüz seksen dört hattından ulaşabilirler dedi. Burada çalışmalar dediğimiz gibi devam ediyor. E, yangın söndürme çalışmaları bitti ama soğutma ve olay yeri inceleme ekipleri hala çalışıyorlar.
Teşekkürler, kolay gelsin. Ee, yine gelişmeler oldukça bağlanacağız da başka bağlantılarımız da olacak. Evet, facianın ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan sorumlulardan hesap sorulması için gereken tüm adımlar atılmıştır, atılmaktadır dedi. Ayrıca gün siyaset yapma değil dayanışma, bir ve beraber olma günüdür dedi. Bunları sık sık söylüyor iktidarımızın mensupları, biliyorsunuz. Bakalım siyasiler, ihmaller, uzmanların gereken araştırmayı yapması için elbette vakit tanımak lazım. Fakat ortada apaçık olan birçok şey de var. İzleyelim efendim.
Altı Cumhuriyet Savcımız ve bilirkişi heyeti görevlendirilmiştir. Olayın tüm yönleriyle aydınlatılması ve sorumlulardan hesap sorulması için gereken her türlü adım atılacaktır.
Bugün bir siyasi parti Ankara Kongresi'ni iptal etmedi ve o kongre bitene kadar da bir açıklama yapılmadı.
altmış altı kişinin hayatını kaybettiği yangın faciası sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan sorumlular hesap verecek dedi. C H P lideri Özgür Özel, Erdoğan'ın Ankara İl Kongresi'ni iptal etmemesini eleştirirken Kültür ve Turizm Bakanı'yla da karşı karşıya geldi.
Otelin iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi dört yıllarında denetimleri yapılmış. Bu denetimler sırasında iş yeri açma çalışma ruhsatları ve yangın yeterlik ruhsatları talep edilmiş. Otelin itfaiye tarafından verilmiş yangın yeterlik belgesi mevcut.
iki bin yedi yılında bu otel yapılırken Turizm Bakanlığı Bolu Belediyesi'nden bir talepte bulunur. Bolu Belediyesi de o gün uygunluk belgesi verir. Bir algı çalışması ne olacak? O yıl belediye zaten sizde. O günden bugüne de belediyenin kapısını çalan olmamış.
Kartalkaya'daki kayak merkezinde altmış altı kişiye mezar olan otelle ilgili yangın güvenliğine ilişkin olumlu raporun tarihi iki bin yedi. O tarihten sonra belediyeden istenen bir rapor olmadığı ortaya çıktı. Turizm Bakanı'nın belediyeyi işaret eden cümlelerine Başkan Tanju Özcan ve Özgür Özel karşı çıktı.
Bu oteli denetleme yetkisi ve görevi Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait. Çünkü Turizm Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılmış bu otel.
Düzenli kontrolleri ve yeterlikleri de itfaiye tarafından yapılması gerekiyor. Bugüne kadar da tarafımıza bildirilmiş itfaiye tarafından olumsuz bir durum bulunmamış.
Biz bunları konuşmayı suç sayarız. Bizde bir kusur olsa o da konuşulur ama Bolu Belediyesi'nin sınırlarında değil, burası büyük şehir değil ve böyle bir sorumsuz açıklama, Allah korusun. İnsanın evladı ölmüş burada. Sen birisini yalan yere hedef gösteriyorsun.
Küle dönen otelin hemen tam karşısında bir başka ahşap otel ve bakınca yangın merdiveni çok net bir şekilde dışarıdan görünüyor. Yanan otele döndüğümüzde ise görünürde bir yangın merdiveni yok.
İki tane yangın merdiveni var.
İki adet yangın merdiveni.
Bakan Mehmet Nuri Ersoy otelin içinde iki yangın merdiveni olduğunu açıkladı. Yangın dedektörleri çalışıyor muydu? Yangına karşı yağmurlama diye tabir edilen söndürme sistemi var mıydı bilinmiyor.
Burası organize sanayi bölgesi olsa kendi itfaiye teşkilatı olmadan olmaz ama otel olunca oluyor işte.
Ruhsat sürecinden iskan sürecine ve diğer tüm süreçlere varıncaya kadar bunların tamamı ama tamamı incelenecek. Kimse kimlerse eğer buna vesile olup da bir kusur, hata, ihmal ne varsa bilin ki hem adli hem idari mutlaka ama mutlaka bunların gereği yapılacak.
Anne.
altmış altı kişinin hayatını kaybettiği yangınla ilgili idari ve adli soruşturma sürüyor.
Anne. Evreni sevecek miyiz?
Ne diyordu efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan? Gün siyaset yapma değil, dayanışma, bir beraber olma günüdür. Peki, şimdi çok soru var tabii. Bir soru da şu. Yangın yönetmeliğini iktidar, yangın yönetmeliğini iki bin on iki yılında değiştirdi mi? Değiştirmedi. Neye göre değiştirdi, değiştirdiyse de. Çok sorular var. Orada arkadaşlarımız var. Onlar da cevaplamaya çalışacaklar. Bir yandan Ali Onur Tosun Bolu'da hastanede yakınlarını bekleyenlerle birlikte. Kolay gelsin. Ee, ne var ne yok orada Ali Onur?
Selçuk Tepeli, teşekkürler. Aslında burada acı var. Acıdan başka bir şeyden söz etmek burada mümkün değil. Sabah saatlerinde endişe vardı. Yakınlarından haber alamayanlar, yakınlarına ulaşamayanlar hastanelere akın etmişti. Bu hastanede onlardan biriydi. İyi bir haber alırız, belki yaralıdır, buraya gelir ümidiyle buraya koşanlar oldu. Evet, yaralılara ulaşanlar oldu ama bir kısmı da maalesef o acı haberi aldı. Cenazeleri burada karşıladılar. Cenazeler buraya geldi ve burada cenazelerin işlemleri yapılmaya başlandı. Otopsi işlemleri, kimlik tespit işlemleri ve yakınlığı burada olan cenazelerin yakınlarına teslimi yapıldı. Çevre illerde yaşayanlar, cenaze aracı bulabilenler yakınlarını memleketlerine götürdüler defin işlemlerine başlamak üzere. Bir de yakını olmayanlar var. Onlar hala burada bekleyişlerini sürdürüyor o cenazeler otopsi işleminin ardından. Peki ne oluyor şu anda? Hala cenaze araçları gelip gidiyor bu hastaneye. Hala bekleyenler var. Sabahtan beri aslında kalabalık azaldı diyemeyiz. Hala yakınlarını bekleyenler, işlemlerin tamamlanmasını bekleyenler var. E tabi bir de yaralılar var. Durumu iyi olanlar zaten taburcu edildi ama ağır olanlar veya başka hastaneye sevk edilmesi gerekenler oldu. Yakınlarının götürdüğü yaralılar oldu. Onlar da yakınlarını İstanbul'a, Ankara'ya, çevre illere, kendi bulundukları illere götürmüş oldular. Oradaki hastanelerde tedavilerinin devam etmesi bekleniyor yaralıların da. Şimdilik bekleyiş sürüyor. Cenazelerinden haber almaya çalışanlar, henüz daha yakınlarından haber alamamış olanlar da bu hastanenin önünde bekleyişlerini sürdürüyor. Biz de buradayız, yaşananları takip etmeye devam ediyoruz.
Kolay gelsin. Biz de gelişmeler oldukça bağlanacağız efendim bir yandan. Şimdi bizim dur- çok da mesaj var elbette. Başsağlığı dilekleri, sorular soran izleyicilerimiz. Onlara da yer vermeye çalışacağız. Felaketlerin bile hatalara karşı bizi tedavi etmediği bir durumdayız.
Ve bir izleyicimiz olan olduktan sonra soruşturmalar, araştırmalar, hata aramalar, biz bunları daha önce görmüştük diyor. Bunlar eğer ders alınırsa gerçekten siyaset değil de insanların, yani insanın kıymetinin önde tutulduğu bir düzen kurulmasıysa amaç siyaset değil de, o zaman bu hatalardan ders alınır. Yok, aksi durumlarda alınmaz. Bunlar sonradan tabii birçok şey söylenebilir. Ya sonradan yapılan araştırmalar, soruşturmalar da mühimdir. Ama asıl önemli olan bunları önceden öngörmek. Burada daha dün, bir hafta önce, bir ay önce, bir yıl önce, üç yıl önce, beş yıl önce bu ülkede insan hayatına dair çok fazla, çok fazla risk olduğunu hep söyledik. Bunların hatalarını da anlatmaya çalıştık. Daha dün herkesin başına bu ülkede her şey gelebilir dedik. Nedenlerini sıraladık. Şimdi sonrasında elbette konuşan da çok oluyor ama artık giden canlar geri gelmiyor. Bu arada aynı gün Sivas'ta kayak merkezinde patlama.
Odada bir e, çakmak kullanımı var ve bu çakmak kullanımı neticesinde de bu patlama meydana geliyor.
Sivas'taki kayak merkezinde faciadan dönüldü. Yıldız Dağı Kış Sporları ve Turizm Merkezi'nde bir otelde patlama yaşandı. Biri ağır, dört sporcu yaralandı.
Kimseyi göndermeyin, üç tane ambulans geliyor, tamam mı?
Sivas Yıldız Dağı Kayak Merkezi'ndeki bir otelin alt katında kayak sporcularının dinlenme odasında meydana geldi patlama. İlk açıklama Sivas Valisi'nden geldi.
Odada kayak malzemelerinin temizliğinde kullanılan sprey var. Bu spreyde de yanıcı madde uyarısı var. Ve buradan çıkan gazların odada küçük birikmesi sonucu ve arkasından da bir çakmak kullanımı neticesinde bu patlamanın olabileceğini değerlendiriyoruz.
Patlamada antrenörler Kibar Genç ve Nihan Erdiler'le kayak sporcuları Buse Dilara Yaman ve Beril Çevik yaralandı. Patlama sonrası odadaki diğer sporcular hızla tahliye edildi. Yaralılardan durumunun ağır olduğu açıklanan antrenör Genç ambulans helikopterle, diğer yaralılarsa ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırıldı. Tedavileri sürüyor.
Efendim izleyicilerimiz arasında tabii birçok şeyden dolayı herkesin canı çok sıkkın. Her gün böyle şeyler yaşıyoruz. Her gün yaşıyoruz. Hayat, dünya böyle değil ya. Ama umutsuzlukla gitmek istediğini, kaçmak istediğini söyleyen çok insan var. Peki nereye kaçacaksınız? Nereye kaçacaksınız? Kaçtığınız yere, gittiğiniz yere kendinizle götürmeyecek misiniz? E o zaman çözülmeyecek mesele. Efendim, evet, siyasete geçelim. İç siyaset. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ gözaltında.
Başkanım yanınızda, İstanbul'a peşinizdeyiz başkanım. İstanbul'a kadar geliyoruz.
Avukatlarıyla bile görüştürülmedi. Koruma polisleri binadan uzak tutuldu. Kimseyle görüştürülmedi.
Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ Antalya'da yaptığı konuşma nedeniyle Ankara'da gözaltına alındığı ifade için İstanbul'a getirildi. Gece boyu Özdağ İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde Zafer Partililerde Vatan Caddesi'ndeydi. Gece emniyetteki bekleyiş gündüz Çağlayan Adliyesi'nde devam etti. Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla açılan dosyanın kapsamı Özdağ adliyede beklerken genişletildi. Halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik suçlaması da eklendi. Özdağ tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi.
Sayın Genel Başkan hakkında pazar günü Antalya'da yaptığı bir konuşma sebebiyle Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla resen soruşturma başlatılmış. Pazartesi günü Cumhurbaşkanı'nın avukatı bir şikayet dilekçesi vererek Ümit Hoca hakkında suç duyurusunda bulunmuş. Ardından bu iki dosya birleştirerek Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla
Saygıyla selamlıyor, hürmetle selamlıyor.
Suriye politikasına ilişkin bazı paylaşımlarını da dosya dahil ederek halkı düşmanlığa kin ve tahrik suçlamasıyla.